Arkadaşlar, şimdi size lav lambası yapmayı göstereceğim. Gerekli olan şey kulak temizleme çubuğunun sapı, soyulmuş hali, sıvı yağ ve gıda boyası, bir de su, sim, sim kutusu. İlk önce kulak temizleme çubuğunun sapını soyuyoruz, bir kenara koyuyoruz. Ondan sonra bir tane sim kutusunu ortaya koyduktan sonra sim kutusunun kapağının ortadan deliyoruz. Buna annenizden yardımcı olmanızı öneriyorum. Ondan sonra sıvı yağı içine döküp sulandırılmış, ayrıyeten söylüyorum, sulandırılmış gıda boyası markette bulabilirsiniz. İçine döktük, biraz sıvı yağ üstte kaldıktan sonra ondan sonra ucuna birazcık sim katsanız yeterli. Ondan sonra gıda boyası sulandırılmış halde alta çöktü. Ondan sonra sıvı yağ da üstüne kaldığı için şimdi üfleyeceğim, nasıl olduğunu göreceksiniz. İşte böyle. Bu da benim lav lambam. Üstten sıvı yağ çıkmaması için bant yapıştırabilirsiniz ya da silikon sıkabilirsiniz. Bunu da marangozcularda bulabilirsiniz.